Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin eserlerinden bir şey sormak istiyorum. Müsaade ederseniz. Barla Lahikası sayfa yüz altmış ikide Üstad Hazretleri şöyle buyuruyor. Diyor ki, o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum diyor. Üstad Hazretleri burada ne demek istemiştir?
Tabii müşteri dediği, o acip adamın dediği Hazreti Mehdi demek istedi. Onun pişleri de onun öncüsüdür yani. O yani hazırlıyor, onu demek istedi yani Üstad Hazretleri.
Maşallah. Kastamonu Lahikası'nda şöyle diyor Üstad Hazretleri, Sayın Hocam. Ta ahir zamanda, hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri, yani Hazreti Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlendirir ve o tohumlar sümbüllenir. Burada ne demek istemiş Bediüzzaman Hazretleri hocam?
Tabii o zaman Hazreti Mehdi'nin şehitleri geldiği zaman, onlar çoğaldığı zaman çok çoğalacak yani. Ve onların yaptığı hizmetler de sümbüllenir, sümbüllenince ne olur? Buğday çıkar, buğday büyür yani çok. Bir habbe, bin habbe olur yani.
Maşallah. Kendisinden sonraki bir dönemde olacak.
Evet, evet.
İleride ta ahir zamanda inşallah.
İleride tabii.
Hatta şöyle demiş Üstad Hazretleri Kastamonu Lahikası'nda sayfa yüz otuz dokuzda hem bu üç vezaifi, vazifeleri, hani Hazreti Mehdi'nin üç vazifesinden onlardan birden bir şahısta yahut cemaatte bu zamanda bulunması, kendi yaşadığı dönemi kastederek bu zamanda bulunması ve mükemmel olması ve birbirini cerh etmemesi pek uzak, adeta kabil görülmüyor. Ahir zamanda ah Ali Beyt-i Nebevi'nin cemaat-i nuraniyesini temsil eden Hazreti Mehdi de ve cemaatindeki şahs-ı manevide ancak içtima edebilir.
Tabii Hazreti Mehdi biliyorsunuz Ehl-i Beyt'ten gelecek. Yani Ehl-i Beyt'ten geldiği için onlar onun şeyini temsil edecekler onlar. O, o hareketi onlara gösterecekler yani. Hazreti Mehdi hakikaten Ehl-i Beyt'ten olduğu için çok büyük vazifeler olacaktır onun.
İnşallah. Üstad Hazretleri bu zamanda, yani kendi yaşadığı zamanda Hazreti Mehdi'nin üç vazifesinin bir şahısta veya bir cemaatte bulunması mümkün değildir diyor.
Mümkün değil, doğru.
Ancak ahir zamanda, şimdi yaşadığımız bu dönemde.
Ahir zamanda. Bu zamanda inşallah birleşecek orada.
İnşallah.
Biz de göreceğiz inşallah.
İnşallah hocam. Zaten Üstad Hazretleri size söylemiş değil mi?
Evet söyledi.
Göreceksiniz diye.
Ben Mehdi'yi görmeyeceğim ama sen göreceksin dedi bana.
Maşallah.
Şöyle diyor Üstad Emirdağ Lahikası'nda sayfa iki yüz altmış. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibariyle ahir zamanın büyük Mehdi ünvanını almamışlardır.
Doğru. Şimdi bak oraya. Şimdi daha evvel herkes biliyor ki gelen her asrın bir imamı var. Her asrın bir imamı var. Ama hiçbirisi Mehdi değildir. Ama bunun son zamanda gelecek olan Mehdi, o zaman üç tanesi birdenbire birleşiyor. Birleştiği için şeydir, işte Üstad Hazretleri de bana dedi ki o zaman sen Mehdi, ben Mehdi görmüyorum, sen göreceksin. O Mehdi'yi Cenab-ı Hak bize göstersin inşallah.
Amin inşallah. O zaman son bir e, üstaddan bir pasaj daha okuyorum. Lütfederseniz bunu da.
Estağfurullah.
O zatın üçüncü vazifesi Hilafet-i İslamiye'yi İttihat-ı İslam'a bina ederek İsevi ruhanileriyle ittifak edip dini İslam'a hizmet etmektir. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakarlarla tatbik edilebilir.
Doğru. Şimdi öyle bir zamana gelecek ki Hristiyanlar artık Müslümanlara eski düşmanlar olmayacak. Onlara yaklaşacaklar. Şey diyecekler. Onun için Müslümanlarla şeyler, bunlar bir nevi şeydik yani bir dostluk kuracaklar.
İttihat-ı İslam'a bina ederek diyor. Demek ki İslam Birliği de oluşacak.
İslam Birliği bir doğacak. Şu ay olan İslam Birliği bir bekliyoruz yani. İslam Birliği şimdi kadar yoktu ama İslam Birliği yavaş yavaş birleşmeye başladı şimdi. Bir milyar küsur milyon, milyar oldu şimdi Müslümanlar. Ve bunlar yavaş yavaş birleşiyorlar.
Evet.
Eskisi gibi değil şimdi. Bak şimdi bilmem bir hangi devlet bir şey istiyor bizden, bizimkiler hayır diyor. Böyle değil diyor. Biz komşularımıza sıfır şey diyor. Ve bugün reddettiler onun, bizimkiler onların sözünü.
İnşallah. Demek ki o sözünüzü böldüm, özür dilerim.
İnşallah. Evet.
İslam Birliği Üstad Hazretleri'nin döneminde oluşmadığına göre ve İsevi ruhanilerle ittifak olmadığına göre bu şu an Hazreti Mehdi'nin yapacağı beklediğimiz bir.
Ya ben bu şeydir, evet öyle dedi bana. Ben girmeyeceğim, sen gireceksin. Bu İslam Birliği olacak. Hristiyanlar da Müslümanlarla dost olacaklar dedi.